Mr. Prime Minister, welcome back to Washington.
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var ve bu görevi yapıyoruz biz. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş. Ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
1996 yılı. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olmasına tam 8 yıl var. Henüz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Demokratik sistemin işlemesine 8 koca yıl var. Aydınlık Dergisi'nin 20 Ekim 1996 tarihli sayısının manşet haberine göre Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi Abramovitz, Tayyip Erdoğan'ı başbakanlığa hazırlıyor.
Sözde milli iradenin tecelli etmesine 8 tane yıl var. Habere göre Tayyip Erdoğan kendisine başbakanlık yolunu açacak olan bu Amerikalıyla Refah Partisi'nin Beyoğlu ilçe başkanı olduğu sırada tanışıyor. Abramovitz'le el sıkıştıktan sonra Erdoğan'ın baş döndürücü yükselişi başlıyor.
Ve ben 1974'ten ta belediye başkanı olduğum ana kadar işçi olarak çalışmış birisiyim.
İlçe başkanlığından il başkanlığına, oradan Büyükşehir Belediye Başkanlığına, son olarak da küresel bir projenin eş başkanlığına.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır.
Artık Pentagon'un ve CIA'nın Orta Doğu ve Ön Asya masaları Tayyip Erdoğan'ı destekliyordu. Avrupa Birliği de Tayyip Erdoğancı olmuştu. Bütün Batı topluca bu yeni liderin arkasındaydı.
Milli görüş gömleğini çıkardı. Milli görüş gömleğini çıkardı dedi şu, gayrimilli görüş gömleğini giydi çünkü. Tayyip Erdoğan Amerika tarafından belki sözlü olarak değil ama hareket tarzlarıyla, politikalarla görevlendirilmiş bir eleman. Bir Amerika'nın Türkiye'de düşündüğü bir eleman.
Mr. Prime Minister, welcome back to Washington.
Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika Projesi'nin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Refah Partisi'nden yenilikçiler olarak ayrılan grup 2001 yılı Ağustos ayında AKP'yi kurdu. Hemen bir yıl sonra seçim vardı. Sandıktan 8 yıl önce planlandığı gibi bu parti çıktı. İşte milli irade.
AK Parti birinci sırada %34 oy oranıyla 362 milletvekili görünüyor hemen bu oranın karşısında.
Bir de nereden başladı olay? Saadet Partisi'ni, Fazilet'i böldüler. Bunlar yenilikçidir dediler. Bunlar eskidir dediler. Ta bu dünya merkezlerinden başladı. Arkasından bunları böyle el üstünde Türkiye halkına dayattılar, dayattılar dediler. Yani bunun milli iradeyle ilgisi yok. Amerika'nın iradesidir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi yeniden hayat buldu. Kazanan milletimiz oldu.
Kazanan demokrasimiz oldu.
Ancak bir sorun vardı. Tayyip Erdoğan siyasi yasaklı olduğu için başbakan olamıyordu. Seçimden hemen bir gün sonra 4 Kasım 2002'de dönemin Amerikan Savunma Bakanı Paul Wolfowitz'e bir mektup yazdı. Tarihe geçen bu mektup Erdoğan'ın kimler tarafından başbakanlık koltuğuna oturtulduğunun, demokrasinin ve milli iradenin nasıl ayaklar altına alındığının kanıtı niteliğinde. Değerli Doktor Wolfowitz, ülkelerimiz arasında tarihsel ortaklık ve dostluğun gelecekte de sürmesi ümidimi paylaşmak için bu mesajımı ortak dostlar aracılığıyla doğrudan size ulaştırmak isterim. Seçim sonuçlarının bizim genelkurmay saflarında biraz rahatsızlık yaratmış olabileceğinden resmi konumunuz gereği hiç kuşkusuz haberdarsınızdır. Bilmenizi isterim ki onların Türkiye'nin müreffeh, çağdaş ve Birinci Dünya topluluğunun güvenilir bir üyesi olması ümitlerini partim ve ben de paylaşıyoruz. Ve geçmişte hiç olmadığı kadar birleşmiş olan ülkemizin çıkarları için en iyisi olacak şekilde birlikte çalışabileceğimiz kanaatindeyim. Bu amaçla Orgeneral Özkök'le mümkün olduğu kadar kısa sürede mahrem özel bir toplantı yapabilmeyi ümit ediyorum. Özel cep numaram şudur. Bu yardım ve ülkeme geçmişte gösterdiğiniz dostluk için çok teşekkürler. Sizinle kişisel olarak görüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Samimiyetle sizin olan Recep Tayyip Erdoğan, Genel Başkan. Başbakan olmak için Amerikan Savunma Bakanı'na yazılan bu mektup ilk olarak 17 Ocak 2004 günü Star gazetesinde yayınlandı. Bu filmin yapıldığı tarihe kadar aradan 6 koca yıl geçti. Bu çok ciddi iddia ile ilgili hiçbir yalanlama yapılmadı. Milletvekili seçilme hakkı bile olmayan, kanunlara göre parti üyesi ve parti genel başkanı olma hakkı bulunmayan bu kişinin önü bu mektuptan hemen sonra açıldı.
Böyle seçim olur mu? Tayyip Erdoğan milletvekili olamıyor, genel başkan olamıyor. AKP hakkında kapatma davası açılmış Anayasa Mahkemesi'nde. Cumhuriyetin iradesi felce uğramıştır. Bakın, Cumhuriyetin iradesi kalmadı.
6 Kasım 2002'de dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer tarafından köşkte kabul edildi. Aynı gün akşam saatlerinde Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök'le hem de Genelkurmay karargahında görüştü. Refah Partisi Beyoğlu İlçe Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bir operasyonla CIA'ya bağlı tarikat şefi Hikmetyar'ın dizinin dibinden kaldırıldı ve birkaç yıl içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlık koltuğuna oturtuldu.
Şimdi öyle hep bekliyorsunuz yani. Yanınızda bir tercüman olması lazım. Yanınızda bir tercüman olması lazım.
Mr. Prime Minister, welcome back to Washington.
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
ABD'nin genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin haritası. ABD Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice, Moritanya ve Fas'tan Afganistan'a kadar 24 ülkenin haritasının değişeceğini açıklamıştı. Bu 24 ülkeden biri de Türkiye'ydi. Harita NATO toplantılarında da gösterildi. Türk subayları bu toplantıyı terk etti. Haritayı zihninizden ayırmayın. Az sonra Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın yaptığı birkaç konuşmadan alıntı izleyeceksiniz. Bu konuşmalar Tayyip Erdoğan'ın neden seçildiğinin kanıtı. Tespit edilebilen 34 ayrı yerde benzer konuşmalar yaptı. Sonra da ne yaptı dersiniz? Yalanladı. Sizlerle sadece 3 tanesini paylaşıyoruz.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor.
Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Buradan bir şey daha söylüyorum. İkide bir Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safhalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdı. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Bir komşumuz var, Irak. İşgal altında. Demokrasi dediler. Binlerce insan oldu, öldü. Binlerce Müslüman kadına tecavüz edildi. 23 cami yerle bir edildi. Bu projenin eş başkanı kimdi? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı kimdi? Recep Bey desin ki ben değildim. Eğer bu projenin eş başkanıysan, binlerce insan öldü. Binlerce Müslüman kadına tecavüz edildi. Ve Recep Bey ne dedi biliyor musunuz? Kahraman Amerikan askerlerine başarılar diliyorum.
İmza Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a ait. Anayasa Mahkemesi'ne sunulan savunma metninde yer alıyor. Tayyip Erdoğan, devletin en yüksek yargı organına yaptığı savunmasında Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olmadığını, böyle bir kelime sarf etmediğini söylüyor. Biz yanlış anlaşılma varsa düzeltmek için bir kez daha dinleyelim.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş.
Mr. Prime Minister, welcome back to Washington.
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Dönelim yeniden 1996 yılına. Aydınlık Dergisi'nin haberinde öngörüldüğü gibi Tayyip Erdoğan başbakan yapılmıştı. Aynı haberde Amerikan kaynaklarının Abdullah Gül'den geleceğin Dışişleri Bakanı gözüyle baktığı yazıyor. Öyle de oluyor. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de Amerika'nın yeni tercihleri konusunda kamuoyunu uyaran açıklamalar yaptı. 16 Şubat 1997 tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nden Leyla Tavşanoğlu'nun sorularını yanıtlarken CIA'nın yan kuruluşlarından biri olan Rand Corporation'ın bir raporundan söz ediyor. Perinçek'in söz ettiği raporda Amerika'nın Refah Partisi'ni desteklemesi gerektiği belirtiliyor. Perinçek daha 1997 yılında Abdullah Gül'le ilgili şu çarpıcı cümleleri sarf ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Abdullah Gül arasında ilişkiler iç içe. Hatta Abdullah Gül, Refah'ın ABD'deki temsilcisi mi yoksa ABD'nin Refah Partisi içindeki temsilcisi mi? ABD kaynakları Abdullah Gül'den geleceğin Dışişleri Bakanı olarak söz ediyorlar.
Birinci AKP hükümetinin Dışişleri Bakanı olan Abdullah Gül, 24 Mayıs 2003 tarihinde Vatan Gazetesi'nden Sedat Sertoğlu'na verdiği röportajda şöyle bir cümle kullanıyor. Şimdi senin oturduğun koltukta Amerikan Dışişleri Bakanı Powell oturuyordu. Onunla 2 sayfa 9 maddelik bir plan üzerinde anlaştık. Ama ben her yaptığımı kalkıp açıklayamam ki. Powell Suriye'ye giderken de benimle konuştu. Gizli olan bir sürü gelişme var. Neydi bu gizli olan gelişmeler? Kamuoyundan saklanan ve açıklanamayacak olan planda neler vardı? Amerika'nın Irak saldırısından birkaç ay sonra dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Powell'la Abdullah Gül arasındaki gizli hizmet sözleşmesi 2 Nisan 2003 tarihinde imzalandı. Sözleşmede yer alan maddeler bu görevin bir bir yerine getirildiğini gösteriyor. Kısa geçmişimizde yaşadığımız olayları zihnimizde canlandırarak bu maddeleri dinleyelim. Türk askeri Irak'ın kuzeyinden çekilecek. Sınır harekatına son verilecek. PKK'ya askeri harekat için ABD'den izin alınacak. Aksi takdirde Türkiye'ye askeri ambargo ve askeri yaptırım uygulanabilecek. ABD'nin İran ve Orta Doğu harekatlarına aktif destek verilecek. Türk ordusunun asker ve silah gücü indirilecek. Irak'ın kuzeyinde ilan edilecek kukla devlet Türkiye tarafından resmen tanınacak. PKK yasallaştırılacak ve elemanlarına geniş kapsamlı af çıkartılacak. Türkiye'de belediyelerin özelleştirilmesinden sonra 4 yıl içinde aşamalı olarak federasyona geçilecek. Kıbrıs'ta Denktaş devre dışı bırakılacak. Ermenistan'a yönelik kısıtlamalar kaldırılacak. Kerkük, Süleymaniye ve Musul'da yaşayan Türkmenler Irak'ın diğer bölgelerine taşınacak.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır.
Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş.